Çok teşekkürler. Afiyet olsun efendim. Sağ, sağ ol canım. Ev dışında nerede vakit geçirdiğimi görmeni istedim. Eğer sıkıldıysan başka bir yere de gidebiliriz. Ha? Yok yok yani yok sıkılmadım. İtiraf edeyim ben bazen çok sıkılıyorum burada. Bir yüzyıl daha beklemeyelim sinema gitmek için olur mu? Evet. H hemen gidelim bence yine. Ee, ama bu sefer çocukları da alalım. Memo çok mutlu olur. Tabii, çok iyi olur. Tanısın artık. Çocuklar. Ne daldın öyle? Hiç. Öylesine. Öylesine dalmadın. Aklına bir şey geldi. Bir şey hatırladın, değil mi? Seni üzen bir şey mi? Çok mu belli oluyor? Ben ilk defa görmedim ki bu bakışı senin gözünde. Benim bir oğlum daha vardı Melek. Nasıl? Canın ikisi. İkisi? Ya? Vefat mı etti? Bilmiyorum. En kötüsü de bu zaten. Bilmemek. Nasıl be? Ben anlayamadım. Daha bebekti. Sekiz aylıktı. kaçırıldı. Sen bunun altından nasıl kalktın olur? Kalkamadım ki. Kimse böyle bir acının altından kalkamaz Melek. Peki kimin kaçırdığı Hayatta arzu ettiğim tek şey. Hayatta canım pahasına arzu ettiğim tek bir şey var Melek. Oğluma kavuşmak. İnşallah. İnşallah. Ve onu kaçıran her kimse... ...onunla karanlık bir sokakta bir gece yüz yüze kalabilmek. korkma kıyamam sana. Hiç korkma anneciğim. Hiç korkma annem. Melek. Anne ne olur. Ne olur yapamayacağım. Ne olur ölmemi iste bunu isteme ben. Gördün mü bak. Seni de üzdüm. Yani Ben de anneyim. Kalp bu dayanır mı? Üzülüm tabii ya. Yani. Çok üzülüm. Ben biraz artık kendimi dinlendireyim ben. Ee, biraz şöyle uzanayım falan artık. Ay, tabii, tabii Nasıl istersen. Ha, ay. şeyimiz bizim üstümüzü dışarıdan yani. herhalde değil mi?